Ve geldik dil gelişiminin üçüncü bir boyutu. Dil gelişimini açıklamaya yönelik kuramlar dedik. Dil gelişimi dönemleri dedik. Şimdi de dil gelişimiyle ilgili temel kavramlara göz atacağız arkadaşlar. Dil gelişimi alanında ortaya konmuş olan bazı kavramlar var. Bunlara biraz göz atacağız. Alıcı ve ifade edici dille başlıyoruz işe arkadaşlar. Alıcı ve ifade edici dil. Nedir bunlardan kastımız şudur arkadaşlar bakın. Çocuğun söylenenleri anlamasına alıcı dil, kendini anlatabilmesine ise ifade edici dil denir. Çocuğun söylenenleri anlamasına alıcı dil, kendini anlatabilmesine ise ifade edici dil denir. Çocuklarda önce alıcı, sonra ifade edici dil gelişir arkadaşlar. Yani çocuklar önce söylenenleri anlar, daha sonra kendilerini anlatmaya başlarlar. Çocuklarda önce alıcı, sonra ifade edici dil gelişiyor diyoruz arkadaşlar. Önce anlıyor çocuk, bir süre sonra da kendini anlatmaya başlıyor. Bakın misal, işte tek sözcük döneminin sonlarında bir buçuk yaş civarındaki çocuklarda alıcı dil büyük ölçüde gelişmiştir. Yani bir buçuk yaş civarında çocuk söylenenleri büyük ölçüde anlar. Ondan bir şey isterseniz bunu yapar. Fakat kendini tam anlatamaz. Ama bir süre sonra artık ifadeci dille gelişecek ve kendini anlatmaya da başlayacak. Anlamak alıcı dil, anlatabilmek ifade edici dil diyoruz arkadaşlar. Dil gelişimi alanında üzerinde durduğumuz bir diğer kavramımız aşırı kurallaştırma arkadaşlar. Aşırı kurallaştırma da şunu anlatıyor, dikkat. Çocuğun dile ilişkin öğrendiği bir kuralı uygun olup olmadığına bakmadan her durumda kullanmaya çalışmasıdır arkadaşlar. Çocuğun dile ilişkin öğrendiği bir kuralı uygun olup olmadığına bakmadan her durumda kullanmaya çalışmasıdır. Bakın arkadaşlar, çocuklar bazen dile dair bir kural öğrendiklerinde bu kuralı ilgili ilgisiz, uygun olsun olmasın her durumda kullanmaya çalışırlar. Buna aşırı kurallaştırma deniyor. Bir kuralı kullanmaması gereken yerde kullanıyorsa çocuk, yaptığı şey aşırı kurallaştırmadır arkadaşlar.
Bakın misal Ö S Y M şöyle bir soru sormuştu bir sınavda. Diyordu ki bir çocuğun mahallelerindeki berbere berberci demesi dil gelişimine ilişkin hangi kavramla açıklanabilecek bir durumdu? Bakın çocuklar böyle şeyler söyler. Berberci der, kasapçı der, kuaförcü der, manavcı der. Ee, niye böyle bir şey söylüyor? Çünkü çocuk bazı sözcüklerin sonuna e, bu cici takılarını getirerek meslek ismi türetileceğini öğreniyor. İşte efendim e, çiçeğin sonuna getiriyorsun çiçekçi diyorsun, ayakkabının sonuna getiriyorsun ayakkabıcı diyorsun, simitin sonuna getiriyorsun simitçi diyorsun. Çocuk bak bazı meslek isimlerinin bu takılarla türetildiğini öğreniyor. Tüm meslek isimlerinde bu kuralı kullanıyor. İşte kasapçı, bakkalcı, manavcı, kuaförcü diyor. Yani dile ilişkin öğrendiği bir kuralı uygun olmayan yerlerde, kullanılmaması gereken yerlerde de kullanıyorsa çocuk, buna biz aşırı kurallaştırma deriz. Bir de bunun tam tersi var. Eksik kurallaştırma deniyor arkadaşlar. Eksik kurallaştırmada şunu anlatır. Çocuğun dile ilişkin genel bir kuralı öğrendiği örnekle sınırlı tutması, başka durumlara uyarlayamamasıdır arkadaşlar. Çocuğun dile ilişkin genel bir kuralı öğrendiği örnekle sınırlı tutması, başka durumlara uyarlayamamasıdır diyoruz. Bakın arkadaşlar, çocuklar bazen e, dile ilişkin çok genel bir kural öğrenirler ama bunu öğrendikleri örnekle sınırlarlar. Başka durumlara uyarlayamazlar arkadaşlar. Bak aşırı kurallaştırmada bir kuralı kullanmaması gereken yerde kullanıyordu. Burada ise bir kuralı kullanması gereken yerde kullanamıyor arkadaşlar çocuk. Misal çiçek satana çiçekçi, simit satana simitçi demeyi öğrenmiş. Balon satana baloncu diyemiyorsa bak. O kuralı oraya aktaramıyor, orada kullanamıyorsa bu yaptığı eksik kurallaştırmadır. Bir kuralı kullanması gereken yerde kullanamıyorsa eksik kurallaştırma. Kullanmaması gereken yerde kullanıyorsa aşırı kurallaştırma söz konusu oluyor diyoruz arkadaşlar. Monolog diye bir kavramımız var sonra. Monolog dil gelişimi alanında bir diğer kavramımız. Bu da şunu anlatıyor arkadaşlar. Monolog çocuğun karşısında birileri varmışçasına kendi kendine konuşmasıdır arkadaşlar. Çocuğun karşısında birileri varmışçasına kendi kendine konuşmasıdır diyoruz. Bakın arkadaşlar, çocuklar bazen sanki birine bir şey anlatıyormuşçasına kendi kendilerine konuşurlar. Genellikle de bir şeylerle meşgulken falan yapar çocuk bunu. Bir şeylerle uğraşırken sanki bir yandan da birilerine bir şey anlatıyormuş gibi kendi kendine konuşur. Şöyle bir şey sordular misal bakın bir yıl. Diyordu ki bir çocuk annesine resim çizmek istediğini söyler ve annesi boya kalemlerini, kağıtları masanın üzerine bırakıp mutfağa gider. Çocuk odasında kendi başına resim yaparken bir yandan da şimdi bir ağaç çizeceğim. Koskocaman bir ağaç çizeceğim. O kadar güzel bir ağaç çizeceğim ki diye konuşuyor diyor. Çocuğun bu konuşmaları neyle açıklanır diyor. İşte bakın monolog budur. Çocuk kendi kendine sanki birine bir şey anlatıyormuş gibi konuşuyorsa buna monolog deniyor arkadaşlar. Bildiğiniz deli gibi konuşmadır yani. Bunu yetişkin yaparsa deli diyoruz. Çocuk yaparsa monolog diyeceğiz. Ben merkezci dil var bir de arkadaşlar. Dil gelişimi alanında üstünde durulan bir diğer kavram da bu. Ben merkezcidir arkadaşlar. Ee, Piaget'de konuşmuş olduğumuz o ben merkezci düşünmenin konuşma sürecine yansımasıdır. Şunu anlatır yani arkadaşlar. Ben merkezci değil, çocuğun başkalarının bakış açısını göz önüne almadan, karşısındakinin bakış açısını göz önüne almadan tamamen kendi kontrolünde ve kendi ekseninde yürüttüğü konuşmalardır. Çocuğun karşısındakinin bakış açısını göz önüne almadan tamamen kendi kontrolünde ve kendi ekseninde yürüttüğü konuşmalardır diyoruz arkadaşlar. Bakın çocuklar, ben merkezci düşünmenin hakim olduğu okul öncesi, işlem öncesi yıllarda konuşmalarına da bunu çok net yansıtırlar arkadaşlar. Çocuk birileriyle konuşur ama onların bakış açısını göz önüne alamaz. Kendi kafasındaki senaryoyu karşısındakiyle oynar yani. Şöyle bir soru sordular bakın bir yıl diyordu. Bir çocuk Evde kendi başına oyun oynarken annesine diyor ki, anne bana bir ne yapıyorsun diye sorsana diyor. Annesi ne yapıyorsun çocuğum diyor. Gemi yapıyorum anne diyor. Şimdi de bir nereye gidiyorsun desene diyor. Nereye gidiyorsun diyor. Anneannemlere gidiyorum diyor. Neyle gidiyorsun diye de sorsana anne diyor. Neyle gidiyorsun çocuğum diyor. Gemiyle gidiyorum diyor. Bak çocuğum bu konuşmalar neyle açıklanıyor diyor. Ben merkezci konuşma budur. Çocuk kafada senaryoyu yazar. Karşısındakinin bakış açısını göz önüne almadan bunu kendine göre yürütür. Bakın bu ben merkezci konuşmaların ortadan kalkmasıyla birlikte artık çocuk böyle karşılıklı diyalog şeklinde yürüyen, iletişim kurmaya yönelik konuşmalar yapmaya başlar ki buna toplumsallaşmış konuşma denir. Ben merkezci konuşmaların ortadan kalkmasıyla artık karşılıklı diyalog şeklinde ilerleyen, iletişim kurmaya yönelik e, toplumsallaşmış konuşmalar ortaya çıkacaktır diyor araştırmacılar arkadaşlar. Dil gelişimi alanında üzerinde durulan temel kavramlarımız da bunlar. Dil gelişiminin bir kuramsal boyutu var. Davranışçı sosyal öğrenme kuramı ve psikolinguistik kuramdan söz ettik. Dil gelişiminin bir dönemsel sınıflaması var. Agulama, tek sözcük, telgrafik konuşma ve ilk gramer dönemlerinden söz ettik. Ve bu alanda ortaya konmuş olan işte alıcı dil, ifade edici dil, aşırı kurallaştırma, eksik kurallaştırma, monolog, ben merkezci dil gibi kavramlardan söz ettik arkadaşlar. Dil gelişiminin olayı da ana hatlarıyla böyle. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.